Çarşı pazar pahalı mı?
Ekonomi. Ekonomi bizi kanser etti. Gerçekten kanser etti. 3500 lira emekli maaşınla 850 lira elektrik gelmiş. Eskan yok evde, ondandır herhalde büyük bir ihtimal. 3 kişiyiz. Bir oğlum var, çalışıyor. Asgari ücretli. Bir de eşim KOAH hastası. Bir gün geçtim hemen kesiyorlar. Makine bağlı, şu bağlı, hiç önemsemiyorlar. Ben bilmiyorum biz hangi devlette, hangi ülkede yaşıyoruz yavrum. Anladın mı? Nasıl deniyor? Anızdan kaç, domuza sataş. Bakıyorsun, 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 bakıyorsun. En iyisi bu diyorsun. Yazık. Yazık, verilen oylara yazık. Yazık, adam kendini zengin etti. Ayakkabısını göstermişti, bir de yüksüğünü göstermiş. Benim yüksüğüm de gitti bak. 42 senelik evliyim ben. Acısıyla tatlısıyla çok şeyler gördüm. Anladın mı? İki odanın içinde kaç tane insan yaşadık biz. Şimdi gençler ayrı yaşıyor, şu yapıyor. Aslında olması gerekeni istiyor, biliyor musun? Ruhsal sağlık için, kendine yaşlılığı için, birikim için biz onlar da yapamadık. Yazıklar olsun hükümete. Yazıklar olsun. Bırak onu bunu, bankadan para çekiyorsun, evine haciz koyuyor ödeyemedin mi? Tarla çiftçiler bütün tarlaları aldı, gidiyor yabancılara. Lüleburgaz, Kırklareli, hepsi satıldı. Araplara satıldı. Gitti ülke, gitti.
Neden abla bu cennet vatan bu hale geldi?
Ülke. Neden geldi biliyor musun? Bu insanların aptallığından. Bize, ben kötülemek için demiyorum bak. Hiçbir konuda söylemiyorum. Hepimiz insanız. O da aslında belki lise mezunu, ben de meslek lisesi mezunuydum. Yok onun şeyi, ekonomistim diyor. Ondan sonra yazdı.
Ekonominin kitabını yazdım dedi.
O başbakan oluyor, Mehdi oluyor, peygamber oluyor, Cumhurbaşkanı oluyor, ekonomi bakanı oluyor, her şey oluyor, her şey ondan soruluyor. Anladın mı? Sen bizim babamızsın, sen ne dersen o olur. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Çoluk çocuğuna bile hüküm geçiremiyorsun şu anda. O kadar istemek zor ki. Anladın mı? Benim çocuğum 35 yaşında daha evlenmedi.
Nasıl bu şartlar altında evlenebilir mi?
Hele gene şimdi.
Şu an evlenebilir mi?
Şimdi gene nasıl evlenecek? Kaç para olmuş? Beyaz eşyalar, onlar bunlar, her şey istiyor millet. Neyle yapacağız onu biz? Kendimize zor alıyoruz. Kışın makinem bozuldu. Benim 3,5 ay elde makinede şey yıkadım ben. Elde çamaşır makineyi tamir ettirene kadar. Oğlum 3,5 lira maaştan ne olur? Verelim onu, o yaşasın.
Yaşayabilir mi abla?
Vallahi bilmiyorum, yaşayacak. Şimdi yaşamıyorsa illa yaşayacak.
O ya da onun etrafındakiler bize dini öğreten insanlar onlar değildir. Bizim bütün dünyanın Allah'ı bir, peygamberlerimiz ayrı. Biz doğduğumuzdan beri ana babamızdan, öğretmenlerimizden ne öğrendiysek dini de biliyoruz, Kur'an'ı da, kitabı da hepimiz biliyoruz. Neyin nerede yapılacağını, ne edileceğini anlatabiliyor muyum? O böyle bunları öğreteceğim, zorla yapacağım, sarık taktıracağım, türban tak, bak ben de başörtü takıyorum. Budur. Bu hem dine layıktır hem Atatürk'e layıktır. Kurbanı olayım o Atatürk'ün. Kurbanı olayım onun. Budur. Yaşam budur. Türk milleti için. Ama benim aklım almadı yani. Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum. Haram helal değil, ver Allah'ım ver. Türbanını ilikleyen, camiye para için namaz kılan. Biz bunları gördük yavrum 20 seneden beri. 20 seneden beri öyle gördük. Gidiyor ülkenin çocukları, hele batıdaki çocuklar, şehitler gelsin, şehitler gelsin. Ben ayrım yapmıyorum. Doğudakiler de burada rahat paşa yaşıyor. Ama sivili ama askeri. Neden? Onların da orada kalanların canı yandığı için gidiyorlar öbür taraflara. Anlatabiliyor muyum? Para yok, iş yok, fabrika yok, yatırım yok. 20 kişi bir evde, hala da onların kuralları da geçerli. Hala da var, benim komşularım da öyle. Hala da geçerli. Yok mu bu insanların yaşama hakkı? Niye? Niye oldu? 1000 liralık, 1500 liralık kaşıkla yemek yiyeceğine aç orada fabrika. İşine gelen terörist, işine gelmedi mi alıyor yanına. Yanındakiler de aslında onun terörist, biliyor musun? Bir düzen neyse odur. Düzen bozulmadı. FETÖ, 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 FETÖ. FETÖ'nün eteğinin dibindeydiler. Ne oldu şimdi? Aslında FETÖ'den ayrıldı. Aynı kurallara devam ettiriyor. Ettiriyor. Biz biliyoruz bunları. Biz nasıl dinimizi öğrettiysek, Atatürk'ü çocuklarımıza öğrettiysek, torunlarıma da öğretiyorum. Bunu da öğreteceğiz. Devi alim kimse kalmamış. 500 sene yaşamış Süleyman Çelebi. Gene ölmüş. Allah'tan korkan insan bunları yapmaz. Bak çocuklara. Herkesin işi, herkesin okulu. Şimdiki bu dijital dünyada ders çalışamayan çocuklar var. Bunalımdan. Bunalımdan. Yok para. Yok. Artık çocuk, gencecik çocuklar ana babasından para isteyemiyor. Eski çocukluk yok. Şimdi yaşam öyle. Çalışması gerekiyor.
Anladın mı? Eskiden öyleydi. Verirdin bir işe giderdi gelirdi. Okutma parası yoktu, şuydu bu yoktu. Devlet dairesinde çalışana paşalar gibi kız verilirdi. Yok anneciğim onlar yok yok şimdi yazık. Yazık. Hiç isyan etmeye gerek yok. Ne olur akıllı davranın. Akıllı davranın. Artık oylarınızı verirken dikkatli kullanın. Haklarımızı o şekilde arayacağız. Kavgaya, gürültüye bilmem ne ağzından çıkacak kelimeye bakıyor içeri tıksın milleti diye. Olmaz öyle şey. Olmaz. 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 Bir ailenin içinde 5 kişi 3 kişi yaşıyorsa herkesin fikrine saygı duymak zorundayız. Bir kişi olmaz öyle. Benim dediğim olacak, benim dediğim olacak. Türkiye burası. Türkiye Cumhuriyeti. Bunu kimse kaldıramayacak. İlelebet devam edecek. Atatürk gençlerine emanet etmiş bu ülkeyi. Gençler lütfen akıllı olsun. Oylarınızı kullanırken dikkatli kullanın. Siz onun bunun dediğine, orada eleştirilere bakmayın artık. Bakmayacaksınız. Bakmayacaksınız. Anladınız mı? Ha. Altılı masada da 6 kişi oturmuş, herkes kendine oy verirsin. Ben başbakan olayım, cumhurbaşkanı. Söyle.
Erdoğan'a oy vermemeye kalksak bile Erdoğan gerekirse sandıktan
Çalamayacak artık, ümidini kesti.
Anne ne alıyor?
Su.
Suriyelilerin hepsine vatandaşlık verdi.
Bak su.
Aldı mı?
Oy alsın diye verdi.
Oy alıyor, aldı mı?
Kurban olayım.
Biz
gerekirse sandıktan alacak ama gene alacak. Ben böyle düşünüyorum.
Almayacak yavrum bak. Almayacak.
Çünkü bu ülkenin hiçbiri artık Erdoğan'a oy vermiyor.
Alamayacak. Artık bitti, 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 bitti.
anne şimdi oy vermiyor bu sefer, ablam boşa yatıyor, bu sefer gene AKP'ye gidiyor.
Bitti. Bitti. Bitti.
Yani her türlü oyun alıyor.
Boşa boşa oy kullanmayacağım demeyin.
Bak ben 21 yaşındayım.
Boşa oy atmayın.
Anne bak 25 yaşındayım, tamam mı? Bak 21 yaşındayım, 18 yaşıma girdim, bana oy pusulası gelmedi. Ben nasıl oy veremedim? 21 yaşındayım, 3 sene oldu.
Gideceksin, araştıracaksın.
He.
Git ilçe seçim müdürlüğüne al oyunu gel.
İşte ne bileyim anne.
Şeyini, seçmen kartını.
Bak 18'ime girmişim, bana oy pusulası vermedi.
Bak araştırın. Artık adreslerinizde yabancıların adresleri de var.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ablacığım
He.
Gidin ilçe seçim kuruluna araştırın.
Ben E-Devlet'ten bakıyorum, yok.
bir şey söylemek istiyorum size ben.
Seçmen kartınızı alın. Alın oğlum, ben alıyorum ya, 65 yaşındayım. Sen niye almıyorsun?
Anne bak 60 yaşındayım, ben 21 yaşıma girdim, 22'ye gireceğim.
Şimdi maaşlara zam gelecekti değil mi?
Alacaksın.
Bak 22'ye girsem 4 sene.
Çalışan işçilerine.
4 senede bana pusula oy gelmiyor. Niye? 4 senede bir seçim oluyor zaten.
Gideceksin, soracaksın.
Abi ne aspirini sana diyorum.
Bir dakika.
Abi evde zeytin yok, peyniri kapatıyorsun. Ne diyorsun?
Ben de bir şey demek istiyorum.
Bir dakika. Abi bu altılı masa diyorlar, altılı masa. Kardeşim ne vaatleri, bunlar ne vaatlerle geliyor? Hangisi neyi istiyor?
Bak ben son bir şey söyleyeceğim size.
Bana bir açıklamasını yapabilir.
Şimdi hepimiz şikayet ediyor muyuz?
Devre alem yapacağız, başka partiye vereceğiz. Şikayet edersek bir de öyle edeceğiz.
Gene olmayacak, gene olmayacak.
Bak.
Gerekirse sandıktan çalacak, gene olacak.
Gençler, gençler.
Evet.
Olmasın.
Ya ben size soruyorum.
Bu sıkıntıyı bir de
Evet. Bir dakika abi.
Bu altılı masa.
öyle
Bir
Bir dakika abi.
çekeceğiz.
dakika.
Anne diyorsun ki başka parti kime vereceğiz? Kim var şimdi başa
Bir dakika. Ha?
Oğlum var.
geçecek? Kim var hani söyle.
Var.
Kim?
Bak
HDP'ye mi verelim, MHP'ye mi,
Altılı masa, altılı masa, altılı
hayır.
CHP'ye mi?
masada hangisine vereceğiz?
Bak ortak onlar, ortak olacaklar.
Ne? Bunlar bize ne verecek?
İzleyin birazcık.
Altılı masa hangisi neyi
Anne ortak diye bir şey yok.
Yavrum sen ben bir iş yerini yönetirken
bu ülkede ne paylaşacak? Hangisi ne istiyor?
Evet.
iş yerimiz var dördümüzün.
Tamam.
Bir akıl mantık çalışsın.
Allah'tan bela istiyor abi.
Tek başıma karar verebilir miyim?
Şimdi sen tek başına karar veremiyorsun. Şimdi yani diyorsun ya iş yerindeyiz hani biz çalışıyoruz ona buna karışıyoruz. Hani ona diyorsun böyle yön veriyorsun. Adam da bize yön veriyor, biz de adamın çalışanları şu anda zaten.
Bir dakika, maaşlara zam
Evet.
İşte tek iş yeri.
geleceği söylendi, duyuruldu maaşlara zam geleceği.
Vallahi
Şimdi diyelim
Evet 8,5 milyon oldu.
kardeşim dediler 1,5 ton altın çalınmış, bir dakika AK Parti'yi suçluyorlar.
ben 500 milyon diyelim maaş alıyorum. İkiye katlanınca peki nasıl?
Dur.
1,5 ton altın çaldı diyor.
Evet.
Bilmem ne kadar para vardı. Ulan kardeşim 96'da 98'de Kızılay'a toplanan parayla burada emekliler maaşını alıyordu. Kimse bunu inkar etmesin.
Tamam abi.
Kimse bunu inkar etmesin.
Tamam bizim o zaman dünya kadar borcumuz var yurt dışına.
Bu adam geldi başa. Bu adamın yaptıkları da göz ardı edilemez.
Tamam.
Adam her şeyi dört dörtlükle yapıyor. Bir dünya geneline bak.
Tamam yapıyor abi tamam evet. Bir dakika dur.
Ha ekonomi bir dakika.
Bir dakika dur bir dakika dur.
Ekonomiye gelirse
Güzel de çalıyor
Dur.
gençler bak ekonomi diyorsunuz.
ha. Güzel de çalıyor ama abi göz ardı diyorsun da göz ardı.
Çaldı bak şimdi bir laf var. Bal tutan parmağını yalar.
Evet dur bakayım.
Kusura bakma kovanda çalışıyorsan yalarsın.
Ne güzel alıştırdı işte milleti.
Abicim o zaman
Bak bir dakika ne güzel değil.
Bütün Türkiye'yi sattı. Ne güzel alıştırdı milleti.
Türkiye'yi sattı ya Türkiye'yi.
Türkiye'yi sattı, neresini sattı? Neyini sattı?
Ne güzel alıştırdı milleti.
Neyi kaldı? Peki neyi kaldı Türkiye'nin, neyi var? Bak Suriyelilere bak.
Nereyi sattı?
Askerleri satmadı mı?
Askerleri kime sattı?
Askerleri satmadı mı?
yürü be!
Ha, askerleri satmadı mı?
Alkış yapmayın arkadaşlar lütfen.
Ha? Askerleri satmadı mı? Askerleri sattı. Türkiye'de ne var kardeşim? Herkes bu şey diyor. Paralı askerlik ne demek? Paralı askerlik yok. Aç onun konuşmasını dinle. Bak aç onun konuş. Paralı askerlik diyor olmayacak diyor. Öbür çocuklar askere giderken diyor, şehit olurken diyor. Paralı asker çıkarmayacağız. Kendi çocuklar, vekiller çocuklar paralı askerlik çıkardı. Bütçe nereye gitti bütçe? Türkiye'nin bütçesi nereye gitti?
Bütçe ne vardı? Bütçe var.
Kattarlardan alıyorsun, kakalıyor. Kattarlardan alıyorsun, kakalıyorsun.
Bütçe ne vardı?
Tayyip bitirdi.
Bütçede ne vardı?
Tayyip bitirdi.
Ulan IMF'ye geldiğinde 2001'de dediler ki 1 milyar dolar biz IMF'den akşam para aldık.
Ha. Ha. Ha.
Bak 1 milyar dolar IMF'den borç almışız.
Ha.
Affedersin 9 aylık 9 aylık bir hamile bayan gibi doğurmaya kalmıştı bu ülke.
Abi.
Abi şimdi biz burada birbirimizi yerken adam altın kaplama şeyini çaldı.
Oynama.
1 milyar dolar bu adam ülkeye adına 1 dolar 1 milyar dolar IMF'ye borcu vardı bu adam.
Aldı parayla geçirebiliyor mu? Nasıl geçer? Hadi git işine be. Belediyenin önünde erzak yardım için dikiliyorsunuz orada.
Altılı
Belediyenin önünde erzak yardım için dikiliyorsunuz be.
masayı
Git işine be. Git işine. Ha, git işine.
Bana bunu açıkla.
Yürü git.
Altılı masa neyi alacak bu ülkede?
Kim açlıktan ölmüş?
Hangisi nereye istiyor? Bana bunu söylesinler ya.
İşinize gelirse Tayyip, işinize gelirse Tayyip.
Altı masa. Her birisi bir şey istiyor kardeşim. En basit.
Teşekkür ettik abi. Eyvallah.
Allah reisimize uzun ömürler versin.
Kalabalık olmasın.
HDP gelirse kardeşim ben açık ve söyleyeyim. Askeriye ister. Bak bir dakika. HDP gelirse askeriye ister.
Abi dur dur. Abi Suriyelilere verdi. Bir dakika dur.
Diğerleri gelirse
Büyüğümsün, saygı duyuyorum. İzin ver konuşayım. Abi Suriyelilere verdiği desteği bize niye vermiyor?
Çocuklar aç okula gidiyor.
Şşş.
Suriyeli besleyen yok.
Senin gibi insanların yüzünden.
Ben dur söyleyeyim ben.
Çocuklar aç okula gidiyor. Aç. Sırayla sırayla.
Suriyeli'yi de besledik.
Dur dur.
Bak bir dakika.
Abi Suriyeli.
Biz Türk devletiyiz. Bak biz Türk'üz.
Dur dinle beni.
Sen gitsene Suriyeliler seni
Biz Türk'üz. Biz Türk'üz.
Abi.
Türksünüz.
Herkese kucak açarız.
Kendi milletine niye açmıyorsun?
Abi gelsene.
Bu ülke 1994'te bir dakika.
Önce kendi milletin. Önce kendi milletin.
Dinlemeyi bil.
Hayır.
1994'te Bulgaristan göçmenlerine kucak açtık. Niye? Düşmüşlerdi. Biz ülkeyiz. Biz bir Türkiye devletinin insanlarıyız.
Sen düşünce onlar sana yardım ediyor mu?
Düşene kucak açarız. Bizim insanlarımız herkese düşene kucak açar.
Kes sesini ya. Sizin yüzünüzden bu millet hep böyle oluyor işte.
Niye Bulgarlar geldiğinde söylenmediniz?
Hep sizin gibi cahillerin yüzünde. Ha.
Niye Afganlar geldi söylenmediniz?
Kendi insanlarını savunmuyorsunuz. Hı.
Niye Irak'tan gelenlere söylenmediniz de şimdi bir gözünüzü dikmişsiniz Suriyeli Suriyeli.
Hı. Hı. Afganları beslerseniz, Suriyelileri beslersiniz.
Vallahi Suriyeli'ye yardım yapılmıyor.
He. Tabii canım.
Billahi Suriyeli'ye yardım yapılmıyor.
Kaç para maaş alıyor? Kiralarını kim ödüyor? Adamlar çalışmıyor, oturuyor.
Ben kiramı kendim ödüyorum.
Tabii hastaneye gidiyorsun bak öncelik onlara veriyor.
Kiramı kendim ödüyorum.
Adamlara seni bekletiyor sırada.
Hastaneye. Adam diyor ki zamanında ya bu hastanelere ne olacak?
Kes sesini be.
Bu hastanelere ne olacak?
Abi dinle beni, dinle beni.
Pandemi döneminde seni kurtaran
Abi.
Bir dakika, bir dakika.
yine bu adam oldu. İlacı çıkardı, şeyi çıkardı.
Ben özel hastaneden geliyorum. Devlet memuru, emeklisiyim. Yemin ediyorum şu Çorlu'daki bütün eczaneleri dolaştım. Şu iğneyi bulamadım. 20 sene önce hepsi vardı.
Saklıyorlar abi. Saklıyorlar. Saklıyorlar.
20 sene önce vardı. Bu boşa konuşuyor.
Abi boşa konuşuyor diyor ya.
Boşa konuşuyor.
Abi
20 sene önce ben devlet memuruydum.
zam gelecek bak bir ay sonra çıkaracaklar piyasaya.
Maaşımla 17 çeyrek altın alıyordum.
Bir ay ablacığım 12.
Şimdi çeyrek altın maaş alanlar 4 tane alıyor.
ay geliyor her gün zam. Aspirin ne kadar şu anda aspirin de yok.
4, 4.
Aspirin de yok. Aspirin de yok.
2003 yılında bu hükümetten önce çeyrek altın 29 liraydı.
Ağrı kesici de yok. Hepsi saklandı. Depolara aldı. Benim malımdır. Ben almışım 20 depoma istifimi yapmışım.
500 lira maaşıydı. 17 tane çeyrek altın alınıyordu.
Satmıyorum.
Şimdi maaş devlet memuru 10 lira, çeyrek altın 1700 küsür lira. Hadi buyur.
10 lira olsa ne olacak devlet maaşı?
Hadi buyur.
O zaten kat kat alınıyor bizden.
Heh.
Zamların parası alınıyor kat kat her gün zam.
Şu ilacı bulamadım. Buyurun. Şu ilaç depolarda bile yok. Hangi devirde yaşıyoruz ya?
Aspirin de yok abi. Şimdi gidelim eczanelere.
Nesini methediyorsun da ama?
Aspirin de yok, ağrı kesici de yok, şey de yok.
Benim hastam ağır ağır.
Niye yok biliyor musun?
Özel hastaneye gittim.
94'te konulan bir madde var. Ne diyor?
1,5 milyar para harcadım.
Herkes özgürdür istediği.
Para.
Ben malımı satmasam sen elimden
1,5 milyar para. Kardeş
Onu
alamazsın diyor.
şu iğne bak
başkana söyleyeceğim
O madde
bak şu iğne.
beyefendi.
94'te çıkmış bir madde.
Bulamadım.
Bunu değil. Onu başkana söyleyeceksin.
Bulamadım. Hangi başkana?
Tayyip başkanımıza söyleyeceksin onu.
Tayyip Başkanıma niye söyleyeyim ben?
Evet, o ilaçları o saklattırıyor.
Öyle mi?
Evet.
Hayır hayır hayır. Bunun bu mal benimse ben saklıyorsam
Nasıl hayır ya?
Ben bulamadım.
çıkarmıyorsam onu o çıkaramaz. Boş ver.
Ben bulamadım arkadaş.
Sen ev 4 liraya kiraya veriyorsun.
Bu ilacı bulamadım, bu iğne. Çorlu'da bütün eczaneleri dolaştım.
Tayyip
Zaten bizde yok ki. Bize kira bulamıyoruz.
Depomuzda bile yok dedi. Hadi buyur, ne yapacağım ben? Hasta ölsün mü?
4 milyon kira. Kim yapıyor bunları? Ben mi yapıyorum?
Randevu bekliyorsun devlet hastanesinden.
Vallahi hiç kendi kendine yapmıyor.
Bedava diye bekliyoruz.
O zaman
Bir ay oldu randevum, sıra alamadım. Özel hastaneye gittim bak. Vega Hastanesi. Kardeş, Vega Hastanesi buyur, hastam bu. Ve şu iğne yok. Piyasada yok. Depolarda da yok. Ne olacak benim hastam şimdi? Zatüre. Zatüre ne olacak? Bahanesini konuşuyorsunuz ya. Neyi konuşuyorsunuz? Nereye gidecek bu dünya ya? Ekonomi ne ekonomisi ya? Ekonomi bozuk kardeşim ya.
Sağlıkta çağ atladık dediler abi, açıklama yaptılar.
Ne? Tabii çağ atladık işte, doğru. Özel hastaneye gidiyoruz. Ben ödünç aldım. 1,5 liraya yakın para harcadım ve iğneyi de ilacı da alamadım daha. Bulamadım. Yok yok. Stokta da yok kardeş.
Abi ben sen devlet hastanesine gittim, sana bir şey diyeyim mi? Bir tane iğne yapmak için 4 saat sıra bekledim orada.
Ya kardeş yine sıra bekliyorsun, oluyorsun.
Bak bir tane iğne için. İşte.
Ama bunda sırada beklesen de yok yok.
Öyle abi.
1,5 milyar para verdim, para yok yok.
Sen de gene 1,5 vermişsin. Bize gene 1,5 milyara geliyor abi. 18 milyar kredi kartı borcum var, ödemiyorum.
Ya kardeş ödünç aldım da verdim diyorum.
Bak 4 ay oldu.
Ne cebimde var mı diyeceğim.
İşte bak. He, işte yok, işte onu demeye çalışıyorum.
Hayır kardeşim cepte yok yok.
Yok. Yok, cepte değil, evde bile yok abi.
Yok kardeşim yok. Ha ince eleyip sık dokuyalım. Yani budur yani.
Bir bardak soğuk su içiyorum.
Ekonomi de bozuk, hepsi de bozuk. Ha Suriyeli diyorsunuz da ya kardeşim Suriye sınırlarda ben bakıyorum ben şimdi burada geçtiği zaman güvenlik görevlisi
Peki abi Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Mültecilere gönlümüzü açtık dedi.
ya o gönlünü açıyorsa ben de cebimi açıyorum. Bakayım ne var bakayım. Boş cep, boş. Boş cep. Şimdi kardeş burada otogara gidiyorsun. Otogardan mesela diyelim ki otobüse bindin. Başka bir şehre gideceksin. 3-4 kere otobüsü durduruyorlar. O soğukta şeyde kadınım, askerim, polisim nöbet tutuyor, indiriyor, yoklama yapıyor. Ya niye burada? Burada yoklayacaksan sınırdan geçirme. Sınırı açtın. Suriyelisi, Afganlısı, bilmem nesi hepsi giriyor. Bunun içinde terörist de vardır, her şey var. Kolunu sallayarak giriyor. Sen orada yoklama yapma. Buraya geldiğimin beni yokla. Olmaz, bu yanlış. Yanlış kardeş. Yani diyeceğim, nesini diyorum? Biz burada diyoruz ama yani medyada görüyorsun, medyada kimse, kanallar söylemiyor ki olan biteni. Enflasyon %84'müş. Yok ya. Yok ya. Neye göre enflasyon? Kuru soğan ya, acı soğan bile 12 lira, patates 12 lira. Nereden yiyeceksin bunları kardeşim? Ne 50 lira olmuş?
Teşekkür ederim abi.